Merhaba, elliye yüz beşik kurulumumuz için öncelikle parçalarımızı gösteriyoruz. iki adet sepet başlığımız, iki adet alt başlığımız. Sepet başlığımızın alttaki iki deliği dikine, alt başlığımızınki ise yatay şekilde. Çekmece önümüz, çekmece arkamız, çekmece yanları, raylarımız, çıtalarımız, ayaklarımız, sallama aparatları ve hırdavatımız. iki adet alt traves, yine iki adet alt traves. Bunlar sepetimizin travezleri. Sepetimizin bu şekilde çıtalı olanlar alt travezleri. Bunlar üst travezleri. Çekmecemizin duraliti, yatak altı suntamız.
Önce beşiğimizin raylarını takacağız. Raylar alt başlıklara gelecek. Yani yatay iki delikli olan başlığa. Burada iki adet iz deliğimiz mevcut. İki başlıkta da var bu. Raylarımızı bu şekilde ok kısmı öndeki deliğe bakacak şekilde açıyoruz rayımızı ve rayımızın birinci deliğini buradaki iz deliğine denk getiriyoruz.
Raylarımızı sıkacağımız vida. Daha sonra rayımızı bu şekilde öne doğru çekip arkadaki deliğimize aynı şekilde takıyoruz. Bu şekilde iki başlığımızı da takmış olduk. Başlıklarımızı raylara taktıktan sonra bu şekilde yan yana getiriyoruz ve burada tek tarafı P V C, tek tarafı ham olan ince uzun travezlerimizi başlıklarımızın kenarlarına yerleştireceğiz. Buradaki deliklerde. Alyan vidamızı da şimdi sıkacağız. Şimdi diğer başlığımızın yine buradaki iki deliğinden takacağız. Şimdi yine tek tarafı ham olan kaydımızı, uzun kaydımızı beşiğimizin ön tarafına getirdik. Yine buradan alyan vidalarla sıkacağız.
Şimdi iki tarafı da düz bir şekilde P V C'li olan kayıtlarımızı alt başlıklarımızın orta kısımlarına yerleştireceğiz. Yine bunları alyan anahtarla sıkacağız. Bunları şimdi alyan anahtarla bu şekilde sıkıyoruz. İki taraftan da. Şimdi diğer kaydı yine başlığımızın arka tarafındaki deliklerle bu şekilde alyanla sıkıştıracağız. Beşiğimizin alt kasasını bu şekilde kurduktan sonra ayaklarını takmak üzere ters çeviriyoruz ve ayaklarımızı bu şekilde dört köşeye yerleştiriyoruz. Bu vidalarla ayaklarımızı buradaki deliklerinden sıkacağız. Aynı işlemi dört ayak içinde yapıp beşiğimizi tekrar eski konumuna getireceğiz. Ayağımızı taktıktan sonra beşiğimizi tekrar eski konumuna getiriyoruz. Beşiğimizin alt tarafı bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi sepet kısmını kuracağız. Şimdi sepet başlıklarımızı burada gördüğünüz gibi dikine burada ikili vida var. Burada alt kayıtlarımız, önemli olan alt kayıtların buralarında yatağımızı tutacak suntalar var. Yine alt kayıtlarımızı bu şekilde başlığımıza denk getireceğiz. Ve burada yine alyan vidalarla buradaki delikleri sıkacağız. Şimdi beşiğimizin sepet kısmının alt kayıtlarını taktık. Şimdi tek tek bütün çıtalarımızı bu şekilde oturtacağız. Burada tekrar önemli olan kayıtlı suntaların alt tarafa gelecek olması. Kayıtlarımızı taktıktan sonra üst kayıtlarımızı getirip burada yukarıdaki deliklerden yine alyan vida yardımıyla takacağız.
Bu şekilde üst kayıtlarımızı bu kenardan dört tarafından sıkacağız.
İstersen takma şeklini çekeceksen çek.
Şimdi üst kayıtları üst tarafa alyan vidayla dört taraftan sıkıyoruz. Şimdi beşiğimizin sallama aparatlarını takmak için bu şekilde birer tane aparat, vida. Bunun bu kısmı düz de olabilir, yuvarlak da fark etmeyecek. Bu şekilde taktık. Daha sonra somonumuzun boru kısmı sallamamıza denk gelecek şekilde sıkıyoruz. Yine aynı vidadan bir tane de alıp tam ters kısımda bu şekilde sıkıyoruz. Ve dört sallamamıza da aynısını yapıyoruz. Dört sallamamızı bu şekilde çapraz olarak taktık. Şimdi bunları beşiğimizin başlıklarına monte edeceğiz. Beşiğimizin başlıklarına kullanacağımız vidalar bu şekilde. Beşiğimizin üst başlığının kenar kısmında vidamızı bu şekilde takıyoruz. Buraya sallamamızı getiriyoruz. Burada herhangi bir yıldız tornavidayla sıkabilirsiniz. Dört başlığı da bu şekilde dört tarafa da takacağız. Aynı şekilde buraya da sallamalarımızı takacağız. Evet, dört sallama aparatımızı da taktık. Üst kısmı sepet kısmımıza. Evet, sepetimize sallamaları taktıktan sonra alt başlığımızın buradaki deliklerine aynı tırtıklı vidayı yerleştirip bu şekilde sepetimizi üstten getiriyoruz ve sallamamızın bu şekilde buradaki deliğe oturup oturtup sıkmamız lazım.
Tuttur karşılıklı. Ondan sonra çek.
Bu şekilde yine buraya takıp bu şekilde sıkacağız. Bu şekilde aynı işlemi bunlar için de yapacağız. Bunu yıldız tornavidayla da sıkabiliriz. Dört sallamamızı taktıktan sonra beşiğimizi bu şekilde yavaşça bırakıyoruz. Koyduk. Bizim ön çekmecesini kuracağız. Çekmecemizin kapağını bu şekilde yatırdıktan sonra kenarındaki deliklerden alttaki küçük deliğe siyah kavelimizi yeşil olanı üste koyuyoruz. Diğer tarafa da aynı şekilde taktık. Şimdi beşiğimizin yanları bunlara bu şekilde oturtuyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da bu şekilde oturtuyoruz. Delikler içeri bakacak. Oturttuktan sonra elimizdeki minifix vidayı, şimdi minifiximizi burada şuradaki aynı bu şekilde takıp çeviriyoruz.
Makineyi görünce aklıma
Şimdi duralitimizi çekmecenin kenarlarından takıp bu şekilde kanallara oturtacağız.
Üç kanalı da oturduktan sonra çekmecemizin arkasını yine kanal içeri gelecek şekilde oturttuk ve kenarından alyan vidalarla sıkacağız. Lakutlarımızı da bu şekilde takıyoruz. Baş, beşiğimizin raylarını bu şekilde öne çıkartıp çekmecemizin yanındaki kanallara oturtacağız. Burada geriye kaçırmadan itiyoruz. İki tarafı da hizaladıktan sonra buradaki delikten vidalayacağız. Elimizdeki en küçük vidaları kullanıyoruz. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyoruz. Ve çekmecemizi de takmış olduk. Ve kurulumumuz bu şekilde bitiyor.
Ayak mayak dolu içi. Dağınık. Hangi var?